Bekir Hazar, Manda. Türkiye gözlerinde manda ülkesiydi. Birinci Dünya Savaşı sonrasında bazı az gelişmiş ülkeleri kendi kendine yönetecek düzeyde olmadığı iddiasıyla başka ülkelerin idaresine vermişlerdi. Buna manda deniyordu. Bazıları Türkiye gibi gizli manda ülkesiydi. Son on beş yıldır Türkiye o manda elbisesini üzerinden çıkarıp postun üzerine oturdu. Mandacılara başka kapıya dedi. İşte ülkemizde tam on beş yıldır Ankara'yı kaybedenlerin manda krizi yaşanıyor. Tekrar aynı postu üzerimize giydirmeye çalışanların bitmek tükenmek bilmeyen saldırılarına maruz kalıyoruz. Her saldırı sonrasında o postu kafalarına çaldığımız için de deliriyorlar. Öyle şaşkoloza döndüler ki terörist dedikleri örgütlerle bile Türkiye'ye manda postu giydirme uğruna göstere göstere işbirliğine gidecek aptallıklar yapıyorlar. Tüm aptallıkları ülkemizde başlayan uyanışın kar topundan çığa dönüşmesine neden oluyor. Türkiye referanduma giderken bizi tekrar manda görmek isteyen Batı'nın tamamı çılgın bir hayır kampanyası başlattı. Hatta kampanyada öyle ileri gittiler ki Türkiye'deki ana muhalefeti bile solladılar. Şaşkolozlukta bildiğimiz normal türden canlı olan mandaları bile şaşkına çevirdiler. Nasıl mı? Alman Dışişleri Bakanı Sigmar Gabriel'in açıklamalarına bakarsanız ne demek istediğimi anlarsınız. Kafayı yemiş bir siyasetçi olarak karşımıza çıkan Gabriel dün, Türk entelektüeller, sanatçılar, gazeteciler ve sivil toplum örgütleri için niçin vize muafiyeti getirmiyoruz, herkes için değil ama referandumda hayır veren kesime yani, diyor. Böylesine kafayı yemiş bir plana bırakın kargaların gülmesini, mandalar bile çüş diyor. Ancak bu açıklama geldikleri çıldırma noktasını belgeleme açısından büyük önem arz ediyor. Bizdeki ana muhalefet referandumu nasıl iptal ettirebiliriz diye kırmızı kar yağışı için çaba harcarken iki bin on dokuzda ülkemizde yapılacak başkanlık seçimleri için Batı şimdiden hazırlıklara başladı bile. Planlar, projeler Berlin, Brüksel, Tel Aviv, Londra, New York hattında peş peşe hazırlanıp servis ediliyor. İşte onlardan biri de Amerika'da yayın yapan bir dergide kendini gösteriyor. Amerika Yahudi lobisinin amiral gemisi Washington Enstitüsü'nü maaşa bağlayıp Orta Doğu uzmanı ilan ettiği bir Türkiye makale yazdırılıyor. Siyonist Haçlı İttifakı neokonların Erdoğan konusundaki temel görüşlerini özetleyen ısmarlama bir makale çıkıyor ortaya. TÜSİAD ve Kemalist çevrelerin C H P ile ortak hareketini sağlamak, yerli işbirlikçilerle Erdoğan karşıtlığını diri tutmak ön plana çıkarılıyor. Türkiye'yi sürekli kaosta bırakarak Ankara-Washington görüşmelerinde pazarlıkta kendilerine de yer açıp avantaj sağlama stratejisi tavan yapıyor. O makaleye Erdoğan Mustafa Kemal'in bin dokuz yüz yirmi üçte modern Türkiye'yi kurmasından sonra en güçlü Türk oldu ağıtıyla başlanıyor. Ülkenin zenginlerinin büyük kısmı hala laik, Batı taraftarı Türkiye'nin en zengin beş yüz kişisinin oluşturduğu TÜSİAD üyesidir diye devam ederek bir rahatlatma ve sırt dayanılacak nokta gösterimi yapılıyor. Ardından işi en sancısız şekilde halletme yolu olarak zor gibi görünse de Erdoğan muhaliflerini birleştirmeliyiz planı ortaya atılıyor.
Türk ve Kürt milliyetçileri, liberaller, muhafazakarlar, Aleviler, laiklerden oluşan Erdoğan karşıtı koalisyonun çok dağınık olduğundan yakınılıyor o makalede. Ve ancak karizmatik bir lider bu dağınıklığı bitirir diye çağrı yapılıyor son cümlelerde. Evet, ta Amerikalarda iki bin on dokuz başkanlık seçimlerinde Erdoğan'ın karşısına karizmatik lider aranmaya başladı. Kemal Kılıçdaroğlu ve C H P tayfası A İ Him'e giderek referandumu iptal ettirebilir miyim diye boş işlerle uğraşa dursun, elin oğlu Amerikan dergilerinin sayfalarından onu tarihten silecek karizmatik lider arayışında. O karizmatik liderde aranan en büyük özellik Erdoğan'ı devirecek kudrette olması ve Türkiye'yi yeniden manda günlerine döndürecek vasıfları üzerinde taşıması. Manda severler okyanus ötesinde planlar yapıyor, kafa patlatıyor, stratejiler belirliyor. Bu iş Kemal Bey'le olmaz diye ağlıyor. C H P H D P'yi nasıl birleştiririz diye kafa patlatıyor. İçerideki işbirlikçilere bana karizmatik baş üstüne diyecek lider bulun diye Amerikalılar da tellal bağırtıyor. Manda yuva yapmış, Amerika neokon dalına, bizim muhalefet kavak ağacına çıkmış geziniyor. Durdurulamayan Ankara'ya gelince çam ağacından ağıl olmaz, el çocuğundan oğul olmaz atasözüyle tam yol devam ediyor. Bekir Hazar, Takvim.